Biri demiş ki kral öldü. Şimdi desinler kral geri döndü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Antalya'ya geldim. Çok soruyorsunuz. Ya Deniz, ya otelde misin? Ya otelde yaşa artık, ya yazın artık orada kal falan diye. Ve geldim. İşte buradayım. Ki bu kaç gündür canlı derslere evimden bağlanıyorum. Hani söyleyeyim dedim. Siz habersiz kalmayın. Antalya'dayım. I live in Antalya. Ve şöyle bir gösterelim havayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Antalya'dayım. Dediğim gibi sokakları özledim. Bir gezeceğim, yürüyeceğim. Arabamız geliyor. Azıcık sokaklarda yürüyeceğim. Yürüme alanlarında yürüyeceğim. Hadi gelin başlayalım. Arabalar geçiyor, dikkatli olalım. Gelin arkadaşlar yürüyelim. Hangisi anlatayım tatilim nasıl geçti. Anlatayım size arkadaşlar. Tatilim genel olarak güzel geçti. Güzeldi. Arabalar çok geçiyor. Nasıl ama? Güzel durdum değil mi böyle? Çok yakışıklı durdum bence. Tam şöyle bir poz verelim. Bunu bak kanal fotosu yapabilirim. Şurada bir foto çek böyle. Aman Allah'ım, telif yiyeceğiz. Telifli müzik miydi bilmiyorum. Neyse inşallah telif yemeyiz. Küçük duyuldu ama. E, tatilim genel olarak güzel geçti ki size tatilde vlogları atmaya çalıştım. Artık kaç tane vlog attığımızı, kaçıncı vlogda olduğumuzu unuttuk ve artık vlogların isimlerini koymadık. Çok vlog koyduk. Yani bir baksak bir oradan beri bir on on beş yirmi tane kesin vlog koyduk. Ama tatil genel olarak güzel geçti. Size anlattım. Sabah anlattım. Öğlen kendi kameram elimde tutarak anlattım. Yani ben size güzel bir şey vermeye çalıştım. Tatilimin nasıl geçtiğini. Siz de abone olun ve like atın. Yani abone olun, like atın arkadaşlarınızla da. Arkadaşlar şimdi biraz yürüyüş yapacağım. Çünkü Antalya sokaklarında gezmeyi özlemişim gerçekten. Hani Antalya'yı özledim genel olarak. Hani odadan restoran, restorandan oda, video. Hani bu üçü arasında kaldım ama şimdi en azından sokağa çıkıyorum, geziyorum. Gelin yürüyelim. Oksijen alın arkadaşlar. Şöyle gelin. Bak insanlar da yürüyor burada. İnsanlar da burada yürüyor. Maske takmışlar. İşte video için çıkardık ama biz de takıyoruz. Şöyle. Takalım biz de. Yürüyüşe devam ediyorum arkadaşlar. Siz de görebilmek için ters ters yürüyorum.
Tatilim böyle geçti genel olarak. Siz de aşağı ne yapacağımı ya da video fikirlerini yazabilirsiniz. Ki eğer siz yazarsanız ben de o video fikirlerini uygularım. Lütfen yazın aşağı yorumlara. Gelin devam edelim. Gelin arkadaşlar devam edelim. Burada bir otelimiz var. Gördüğünüz gibi. Gelin. Otel güzel yani. Bakın şu. Evet arkadaşlar, şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Yani ben şöyle diyorum, insanlar güzel havayı değerlendirmiş. Hani bisiklet süren bile var. Biz montluyuz. Ama gelin şimdi karşıya geçelim. Şöyle. Bu arada karşıya geçerken dikkatli olun diyoruz. Bakalım şöyle bir sağ solumuza. Sağımız boş. Solumuz boş. Ve koşuyoruz. Geçtik. Süper. Burada bir burada bir parkımız var. Gelin girelim içine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pandemiden dolayı şöyle maskemizi de çıkartalım. Pandemiden dolayı arkadaşlar parklar yok. Eskiden bu parklar arkadaşlar çocuk doluydu ama maalesef parklarımız şu anda pandemiden dolayı kapalı. Ama arkadaşlar ben şöyle bir şey demek istiyorum. Güzel günler yakın. Siz de maskenizi takın dışarı çıkarken, sosyal mesafeyi bir buçuk metre iki metre koruyun. Güzel günler yakın. İnşallah bu parklarımız, tedbirlerimizi alırsak yine çocuklar da olacak, okullarımız açılacak. Bu park kuş sesleri, çocukların kahkaha sesleriyle dolacak diyorum ve devam ediyorum. Videomuza devam edelim. Ki ben şey olarak, şahıs olarak parka gelmeyi istemem. Ha ne olarak? Parka gelirim. Ama ki bu parklar dezenfekte ediliyor. Edilmeseydi gelmezdim. Gelin devam edelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da abone edebilirsiniz. Kanalımızı her yerde tanıtabilirsiniz. Hani şu kanala abone olun diye. Hani desteklerinizi bekliyorum diyorum. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.